Kadife mahallenin en eğlenceli kostüm partisine davet edilmişti. Ne giysem acaba diye düşünürken dolabında eski bir fare kostümü buldu. Harika olur diye miyavladı ve hemen giydi. Kuyruğunu sallayıp bıyıklarını taktı. Tam bir fare gibi görünüyordu. Partiye vardığında herkes şaşırdı. Köpek Balon, "Bir fare mi gördüm?" diye havladı. Kuş Cici ise gülmekten havalara uçtu. Kadife, "Sakin olun, ben Kadife" deyip maskesini çıkardı. Herkes onun şakasına bayıldı. Dans edip oyunlar oynarken Kadife, "Fare kostümü giymek çok eğlenceliymiş" diye düşündü. Parti bittiğinde yorgun ama mutlu bir şekilde eve döndü. Rüyasında farelerle dans ettiğini gördü.